Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, evde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz zeytinli poğaçaların yapımını göreceğiz. Öncelikle üç su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içine aldım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Karıştıralım. Bir paket on gram kuru maya kullandım. Güzelce karıştırıyoruz. Mayamız eridikten sonra yaklaşık altı su bardağına yakın un kullanıyorum. Ununu azar azar ölçülü bir şekilde ekliyorum. Unun miktarı değişebilir. beş buçuk altı su bardağı arasında un kullanabilirsiniz. Çok yumuşak, ele yapışmayan güzel bir hamur yoğuralım. Evet, hamurumuz gördüğünüz gibi kıvamını buldu. Üzerini kapatacağım ılık bir ortamda yarım saat kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Bu arada biz de iç malzemesini hazırlıyoruz. Yeşil zeytin kullanıyorum. Kendim kurmuş olduğum geçen yıldan zeytinler vardı. Onlardan şöyle çekirdeklerini çıkarıyorum. Görüyorsunuz hala çok sert. Uygun bir tavanın içine şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağını ekledim. Bir yemek kaşığı dolusu karışık salça ekleyerek salçayı güzelce kızartalım. Salça iyice kızardıktan sonra üzerine hazırlamış olduğumuz zeytinleri ve şöyle kekik ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar taze kekik kullanabilirsiniz. Evet, bütün baharatları bu kadar, tuz eklemiyorum. Çünkü zaten zeytinin kendisi tuzlu olduğu için ayrı bir tabağa aldım soğuması için zeytinleri. Bu arada gördüğünüz gibi hamurumuz kabarmış, mayalanmış. Maya kokusu gelmesin diye biraz daha yoğuralım. Havasını alalım. Yumurta büyüklüğünde bezeler hazırlayalım.
Gördüğünüz gibi çok yumuşak kıvamda bir hamur elde etmiş olduk. Hamurumuz yumuşak olursa poğaçalarımız da yumuşacık pamuk gibi olur. Şöyle tepsinizi veya kesme tahtanızı biraz yağlayın. Hiç merdane kullanmadan elinizle açabilirsiniz. Zeytinleri isterseniz bütün yüzeyine yayabilirsiniz. İsterseniz de böyle benim gösterdiğim şekilde de hazırlayabilirsiniz. Gösterdiğim şekilde hemen pratik şeklini veriyoruz. İç malzemesini peynirli de yapabilirsiniz. Peynirli ıspanağı da karıştırabilirsiniz. Patatesli de hazırlayabilirsiniz. Evet, dediğim gibi siyah zeytinli veya zeytin ezmesi kullanabilirsiniz. Kıymalı da gayet güzel olur ama bu zeytinlisi gerçekten efsane. O kadar lezzetli oldu ki Ramazan ayında sahur için de hazırlayabilirsiniz. Eğer bu ölçüler fazla diyorsanız e, bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Çıkarıp hemen mikrodalgada ısıtıp ister sahurda ister kahvaltıda gerçekten çok güzel oluyor. Ben böyle elimi yağ batırarak merdane kullanmadan veya oklava kullanmadan elimle rahat bir şekilde açtım. Hamurunu katı yapmayın. Hamuru katı olursa poğaçalarınız da çok sert olur. Böyle yumuşacık hazırlarsanız, elinizi yağlayıp açarsanız poğaçalarınız da yumuşacık sünger gibi böyle pamuk puf puf olur. Açabildiğim kadar ince açtım. Elimle gördüğünüz gibi hemen pratik sardım.
Hamur o kadar güzel olmuş ki dokunsam açılıyor zaten, ipek gibi olmuş hamuru. Dediğim gibi böyle dilerseniz yayarak da iç harcını o şekilde de, e, sürebilirsiniz içine. Her iki şekilde de olur, onu da göstermek istedim. Evet, hepsini bitirdikten sonra üzerine bir adet yumurtanın sarısı, bir tatlı kaşığı pekmezi karıştırarak sürdüm. Daha sonra üzerlerine kavrulmuş susam, isteğe bağlı burası. Eğer dilerseniz susam da serpiştirebilirsiniz. Lezzetine lezzet katacaktır. Daha sonra yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğum fırında, e, kırk dakika içinde pişti. Her fırının pişirme süresi farklılık gösterebilir. Gayet güzel oldu. E, şu anda çok sıcak. İlk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra içini de bölüp göstereyim. Bakınız yumuşacık puf puf olmuş. Mis gibi kekik kokulu harika zeytinli poğaçaların yapımı bu kadar basit. Buraya kadar da izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size anında bildirim gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.